Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım sesim geliyordur. Bugün Şirinyer Pazarı'na geldik. Burası kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir pazar. Tam olarak Şirinyer'in merkezinde bulunuyor. Şirinyer Pazarı'na ben defalarca geldim daha önce. Gayet güzel bir pazar. Ben içeriği de göstereceğim detaylı şekilde. İzmir'de oturuyorsanız buraya çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Çünkü önünde bir otobüs durağı var ve otobüs durağında bütün otobüsler duruyor. Konak'tan gelirseniz çok yakın. Zaten Şirinyer civarında oturuyorsanız ayağınızın altında. Konak'tan çok rahatlıkla gelebilirsiniz tek bir otobüsle. Daha sonra Gaziemir'den, daha sonra Karabağlar'dan, Bozyaka'dan, Buca'dan tek bir otobüs ya da dolmuşla gelebilirsiniz. Ayrıyetten otobüsler dışında pazara çok yakın bir şekilde dolmuşlar da geçiyor zaten. Önünde duruyor. Direkt önünden geçiyor ana caddeden. Zaten girişini göstereceğim. Şirinyer'in merkezinde büyük bir Migros var. O Migros'un hemen aşağısına merdivenlerden indiğinizde pazara ulaşabilirsiniz. Bu şekilde ulaşımı kolay bir pazar. Tekrar çekeceğim zaten. Görüşürüz. Buradan dediğim gibi her türlü otobüs geçiyor. Pazarın girişi buradan sağa doğru geçtiğimizde burada terlikler var.
Evet hanımlar 15'e seçin. Evet 15 liraya seçin.
15 TL şurada bakalım. Böyle moda olan baget çantalardan da bulabilirsiniz. Bel çantaları. Çanta tezgahının bu tarafı da 30 TL. Aynen moru benimkinin. Şöyle Trendyol'da vesaire satılan modellerden var. Böyle. Güzel modeller var. Şöyle. Yapay desenli var. 30 TL. Şimdi ilerliyoruz. Orijinal değildir ama spor ayakkabı satan bir tezgah da var şurada.
Şurası 25 TL. Tişörtler, parçalar var. Böyle ev ürünleri de bulabilirsiniz Şirinyer Sosyete Pazarı'nda. Erkekler için kapri bermuda modelleri de var. Şurada büstiyerler var. Pazarın bu tarafı sosyete pazarı, bu tarafı ise meyve sebze pazarı. Onu da göz önünde bulundurarak gelirsiniz. Yarısına kadar sosyete pazarı, daha sonra meyve sebze pazarı başlıyor.
Geldim abla. Geliyorum abla.
Nevresim takımları, çarşaflar, koltuk örtüleri. Bugün pazar normale göre daha boş. Saat şu anda kaç, hemen bakıyorum. Saat şu an 4 civarı ama pazar şu anda boş. Yani çok fazla kalabalık değil. Çok güzel modeller var. Bu şu kolyeler. Şöyle çoklu kolyeler var.
Geçmiyor. Ne alacaktın?
7,5'muş. Şunlar 10 TL. Değişik modelleri de var. Şu güzelmiş.
O son.
Bu üçlü kolyeler de 15 TL. Şu güzelmiş.
O da devamı olmayanlar.
Zara parçalar var burada. Parçası 7,5 TL. Şöyle bir etek var. Şöyle bir tight gibi bir şey var. Gene o eteğin şöyle pudra pembesi var. Gerçekten orijinalse çok iyi. 7,5 olması. Evet, annem gösteriyor şöyle bir etek. Parça 7,5 burada. Pareo yerine kullanabilirsiniz bunları. Bu şekilde bedenleri de var. Çok büyük gibi geldi anne bana o ama. Şunlar 25 TL.
Şurada 20 liralık şortlardan var. Şöyle.
Al markanı.
Herkese tekrar merhaba. Pazardan geldik. Şimdi aldıklarımı göstereceğim size. Öncelikle bayağıdır şu fularlardan istiyordum. Saç için. Tabii başka türlü de kullanabilirsiniz. Gömleklerin boyunlarına bağlamak için ya da çantanıza kullanabilirsiniz. Ben saç için aldım. Tanesi 5 TL'ydi. Çeşitli desenleri mevcuttu. Onları çekemedim. Başı kalabalıktı. Şöyle bir bluz. Bunu Zara H&M ihracat yazan bir tezgahtan aldık. Bu da şu şekilde bir bluz. Biraz eski moda gibi gözüküyor ama bence altına beyaz jean veya beyaz şortla çok güzel olacak. Bu şekilde strapless. Bu da 15 TL'ydi. O tezgahtaki tüm ürünler 15 TL'ydi. Biraz karıştırmak gerekiyor tabii güzel bir şey bulabilmek için. Dediğim gibi şu şekilde strapless geliyor. Altı da böyle büzgülü. İstediğiniz gibi boyunu ayarlayabilirsiniz. Evet, aldıklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Daha fazla pazar videosu isterseniz ya da pazarın yeriyle ya da herhangi bir konusuyla ilgili sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.